Koş kalkore kalkore.
Kim ulan?
Çavuş. Ay çavuşum.
Kardeşim.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun çavuş.
SİNYOR Seyfi geldi beyler.
Çavuş.
Koçum benim be.
Ya özledik be ya. Geçmiş olsun.
Ya özledik be seni çavuş. Lan Cemal'in eline bırakıp gittin bizi.
Ula gözüne kazık mı soktuk da? Allah Allah.
Ya sinyor. Ne isimmiş ama. Maşallah bitmedi gitti.
Bitmez, bitmez.
Nasıl da?
Önce ameliyat. 10 gün hastanede istirahatti. Sonra 30 gün hava değişti oraya. Ben topuk eve gidiyor oraya. Yatore Allah yatore.
Vay be.
Yatore Allah yatore.
Koçum be.
Ondan sonra da geri gel oraya.
Geçmiş olsun sinyor.
Grazie amigo. Grazie. Sizde keyifler nasıl? Ha, tabii. Böyle komutanı gidiyor siz ense yap oraya.
Yok ya. Nerede be oğlum nerede? Yeni bölük komutanı geldi. Geldiği gibi sürtüşe başladı adam ya.
Var ya sinyor, gelir gelmez Aztek Kerim'e bir karate numarası yaptı. Kaldırdığı gibi yere yapıştırdı.
Yemezler. Atore. Alopa atore.
Sinyor valla. Hey sen yokken neler oldu neler. Sinemacılar geldi burada film çektiler.
Oğlum yemeyin beni ya. Kıl dönmesi ameliyatı olduk. Beynimizi almadılar abi.
Ben de oynadım. Çıkmadı mı televolelerde falan?
Mustafa Altıoklar çekti oğlum.
Valla.
Yeni bölük komutanı gelince yattı filmde.
Yapma be. Yeni bölük komutanı kim?
Üsteğmen Levent Yılmaz. Fırtına Üsteğmen diyorlarmış.
Capitano Levantino. Koş! Beni dinle oraya, beni dinle oraya. Yeni bölük komutanının adı Capitano Levantin. Bravo, bravo Simo, Simo. O da zamanla kim olduğumuzu anlıyor. Oh mamma mia. Ben nereye düşetti?
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Afiyet olsun. Sağ ol.
Dokunma lan yarıma.
İyi talipten yırttı bugün.
Oğlum uyanık olmak lazım.
Bon appetit.
O ne çi?
Afiyetti, on etti.
He, sağda.
Ya.
Afiyet olsun komutanım.
Sağ ol.
Beyler, marangozluktan anlayan var mı?
Hadi abicim hadi. Yine angarya vardır kesin.
Kim arıyor hoca?
Bölük komutanı anlar mısın sen?
Anlarım evvelallah ya. Her işe girdik çıktık çok şükür. Maksat gönül almak.
Vay ya, acılıkta da bir numarayız la.
Ayıp ediyorsun babacan. Adam bizim yüzümüzden deli muamelesi gördü ya. Bir gönlünü alalım ya.
Hadi o zaman yürü, albay bekliyor.
Albay mı?
Ne o? Korktun mu be cengaver?
Bu sefer tosladın Arıza abi.
Yok be tosunum. Ya evvelsi gün üsteğmen diye gittik. Şimdi marangoz diye gidince iyice kafası karışacak ha. <laughs>
Hadi hadi hadi. Hadi.
Ya iki lokma bir şey yiyelim ya.
Ya kalk! Yürü. Albay bekliyor diyorum ya.
Hadi canım kolay gelsin.
Bu kim?
He, sen nasıl tanımazsın Arıza'yı? Bölümümüzün medarı iftiharıdır.
Ya sinyor bismillah. Daha geldiği gün ortalığı birbirine kattı.
Bak sen. Ya neler olmuş ben yokken? Ama siz de anlat orada ben de dinliyorum yani.
Ya sinyor görecektin abi. Ortalık birbirine girdi.
Ahmet Başçavuş tekmil verdi la Arıza Hamza'ya.
<laughs> Yani Hamza içtima alanının ortasında çavuşu tokatladı diyorsun.
Tokatladı vallahi.
Vay be abi. Psikopat şantör ha. İyi eğleneceğiz.
Alo! Dalga geçmeyin lan! Bitti mi mıntıka temizliği?
Bitti komutanım.
Ne çabuk. Elektrikli süpürge mi var lan yanınızda?
He.
Seyfi! Sen gel bakayım yukarı. Şu geç dönmenin hesabını ver bana. Hadi!
Emredersiniz komutanım.
Koş!
Sinyor Seyfi ayvayı yedi.
Bana boşuna sinyor demiyorlar Tosun. Sen hiç merak etme etti. Sinyor Seyfi her beladan sıyır etti.
Tavşancığı gerçekten sevdin mi babacığım?
Sevdim tabii. Çok sevimli. Gel.
Üsteğmen Levent Yılmaz, emret komutanım.
Gel Levent gel. Seni kızımla tanıştırayım.
Biz tanıştık komutanım.
Evet, tanıştık. Levent Üsteğmen beni çok terbiyeli ve hanım buldu.
Öyledir benim güzel kızım. Marangoz bulabildin mi Levent?
Buldum komutanım. Hamza!
Hamza Deli Pınar Erzurum, emret komutanım.
Bu askeri bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Geçen gün beraber yemek yemiştiniz komutanım.
Ha, şu serseri.
Nasıl da işletti herkesi.
Şşt, Suzan. Bana bak. Senin marangozluğun da yalan olmasın.
Hayır komutanım, marangozum. Vallahi.
Kafes yapabilir misin?
Ne kafesi komutanım? Kimi kafes diyoruz? <laughs>
Sana ne asker ne kafesi olduğundan? Soruya cevap ver.
Tavşanıma kafes yapılacak. Benim minik kartopum için. Hayvanları seversin değil mi? Bazıları ne hayvanlardan hoşlanıyor ne de genç kızlardan.
Ben deli olurum.
Kendine gel Hamza.
Tavşan komutanım, tavşan. Ona delirdim birden. Benim de vardı böyle bir tane küçük, böyle havuç mavuç verince pırasa...
Tamam uzatma kes.
Babam askerlerini özel işlerinde kullanmaya karşıdır. Bunu benim hatırım için yaparsınız sevinirim.
Ne demek küçük hanım? Bir acı kahvenin 40 yıllık hatırı var. Daha geçen gün yemek yedik babanızla. Kesenize bereket komutanım.
Hı hı. Git gerekli malzemeleri al gel.
Emredersiniz komutanım.
Bana bak. Bir arızalık yapma sakın ha.
Emredersiniz komutanım.
Gözüm üzerinde. En ufak yanlışından mahvederim bilesin.
Mahvedersiniz komutanım.
Ne yapacağız bu manyakla ya?
Haklısınız komutanım.
Esas senle ne yapacağız?
Emredersiniz komutanım.
Of, of.
Nasılım?
Mehmet sen çekil.